Cumhuriyet'in ilan edilmesi böyle bir zeminde.
Evet.
Ne, ne oldu yani?
Çok önemli bir şey.
Ben bunun öneminin altını çizmek istiyorum aslında.
Çok önemli bir şey.
Bu söylediğiniz çok kıymetli bir dönem.
Kimse bu cumhuriyete karşı çıkmaz aklı başında olan, çünkü bütün dünya öyle.
Ne oldu?
Yani imparatorluk gitmiş, yerine kaç tane cumhuriyet gelmiş değil mi?
Cumhuriyet ilan edilince ne oldu?
Demin dediğim Çekya, Avusturya, krallıklar gelmiş.
Evet, işte bu karmaşanın içinde. Evet.
Yugoslavya gibi hiçbiri de ayakta kalmadı o yapıların, krallıkların. İşte Macaristan cumhuriyet oldu, olmadı. Tekrar krallığa döndü. Kral yok ortada. Habsburgları getirmek istemiyor. Kralsız bir naip oldu General Horthy, Admiral Horthy ve donanmasız bir amiral olarak o devletin diktatörüydü. Yani
Peki Atatürk bunu önden mi gördü? Yani yirmi dokuz Ekim'i plan mıydı bu?
Atatürk onu önden gördü, tabii ki gördü. Çok bahsetmedi hiçbir zaman.
Evet, çünkü hani bu planı anlamıyorum ben bakınca.
Yani en yakın dostlarına bile söylemediği açık.
Neden?
E niye söylesin, ne lüzum var?
Birlikte hazırlanmak Cumhuriyet'e olmaz mı?
Yani acaba cumhuriyetçilik yapsa sabahtan akşama kadar e, Kazım Karabekir Bey'in kendisine çok mu hayran olacağını düşünüyorsun sen bin dokuz yüz on dörtte? Yani Kazım Karabekir Paşa fevkalade aydın, fevkalade bilgili, demokrasiye, meclise, anayasaya falan inanmış bir ama meşrutiyete, ama padişaha.
Hayır.
Yani siz şimdi ona kalkıp da bin dokuz yüz onda, on birde, on ikide Mustafa Kemal Bey'e Kazım Karabekir'in çok hayran olduğu zamanlar, yani o zamandan beğeniyor onu.
Evet.
Böyle devamlı Cumhuriyet'ten bahseden bir adama acaba ne kadar izlenebilir, bulabilirdi değil mi?
Hmm.
Bizim paşa e, konuşmaktan çok düşünmeyi ve susmayı biliyor. Bu çok önemli bir vasıf.
Bir de aksiyon alıyor galiba.
E, aksiyona geçtikten sonra iş ortaya çıkıyor. Yani ne zaman kime ne kadar ciddiyetle bu işi açtı hala bilemiyoruz. Resmi kaydı e, Müfit Bey'e, işte Mazhar Müfit Bey'e defterine not tutmuş Ankara'ya yanaşırken.
Ne kadar zaman önce? Ha, daha hemen önce.
Ankara'ya yaklaşırken, Ankara'ya yaklaşırken bin dokuz yüz on dokuz aralığında yaz, idare cumhuriyet olacak diye defterini o arada. İşte ona çok İşte bin dokuz yüz on dokuzun sonu işte geldi artık.
Dört yıl önce. bin dokuz yüz on dokuzda söylüyor. Sonra bin dokuz yüz yirmi üçte kuruyor Cumhuriyeti.
Evet, yirmi üçte yirmi ikide ne olacağı belli zaten. <laughs> Yani çarşambayla perşembe hikayesi.
Peki no, <clears throat> dünyada yankısı ne oluyor bu meselenin? Hep böyle bizim ülkemizde olan büyük dönemeçler nasıl görülüyor?
Bu dünyadaki yankısı o zaman o kadar alışmış ki herkes, hayır her zaman o kadar alışmış ki cumhuriyetler geliyor, imparatorluklar gidiyor falan.
Atatürk'e mi?
Bu kabustan, bu kaostan, bu efendime söyleyeyim, bu sarsıntıdan onlar mı mesul, bizler mi mesul, bu tartışılıyor. Yani çok ilginç bir şey bu ama e, Türkiye bunu nasıl yaptı? Bir savaşla yaptı. Yani akşamdan sabaha olmadı.
Evet. Tabii.
Yenilgi, yenilginin arkasından bir askeri darbe ve bu yapıldı değil. Öyle bir şey yok değil mi?
Evet.
Onun için bu beklenen bir şey. Beklenen ne bekleniyor? İki şey de olurdu. Yani paşa gelirdi gene bir e, askeri diktatörya kurardı. İttihatçıların yaptığı gibi. Yahut Mussolini'nin İtalya'da yaptığı gibi. Veya Franco'nun kral kaçsa da kraliyet devam ediyor, ben Caudillo'yum demesi gibi çok yaygın bir sistem değil mi?
Evet.
İşte böyle bir monarşinin var olan veya olmayan hükümdarına atfen Horthy gibi biz devam ediyoruz, ben de bu işi demir bilekle yöneteceğim diyebilirdi. Öyle bir şey yok. Bundan sistem yürümeyecek, cumhuriyet ilan edeceğiz diyor. E, bu da var, cumhuriyet de var. Cumhuriyet monarşiyi yıkan insanların bu şekilde tatbik ettikleri bir olay değil. Avusturya'da yerine sosyalistler falan yeniden iktidar olmuşlar, devam etmemek üzere.
Hmm.
Çünkü temeli kudrete oturmuyor Cumhuriyet'in. Felsefesi var, ekonomik planı var değil mi?
Evet.
Avusturya İmparator gitmiş, çekilmiş tahttan. Kimler gelmiş? Karl Renner'ler falan gelmişler böyle. Ee, sosyalist liderler bir cumhuriyet ilan etmişler. O cumhuriyet bayağı da sosyalist, yani Marksist olduğunu iddia ediyor. Ne o kalmış ortada ne cumhuriyet kalmış. Sonunun ne olduğunu biliyorsunuz. Ha? yirmi yıl geçmedi bile.
Aynen.
E, İlhak ve Natsizm.
Aynen.
E, şimdi e, niye? Çünkü temelin yok, kuvvetin yok. Burada var. Buradaki kuvvet nedir? Buradaki kuvvet doğrudan doğruya yeni devlet şeklini kuran, Türkiye'yi kurtaran ve yeniden iktidarı kuran kurulu bir ordu var ve onun etrafındaki bürokrasi var. Bu çok önemli.